Kurumun işbirliğiyle güzel bir yapı haline, kayak merkezi haline getirme gayreti içindeyiz. Bu fikri ilk ortaya atandan bugüne kadar emek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hakkın rahmetini kavuşanlar varsa mekanları cennet olsun. Birçok valilerimiz burayla ilgili hayaller kurdu, gayret gösterdi. O valilerimize ben çok çok teşekkür ediyorum. Sayın valimize de çok çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimiz gayret gösterdi. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bununla beraber özel idare olarak burada bir başlangıç yapılmaya çalışıldı ve başlangıç yapıldı. O İl Genel Meclisi üyelerine ve başkanına ben burada çok çok teşekkür ediyorum. Herkes elinden gelen katkıyı sağlamaya çalıştı. Herkes olsun istedi. Tabii ki burada teşekkürlerin en büyüğünü de bizlerin her zaman yanında olan, her türlü maddi manevi desteğini esirgemeyen Sayın Ekonomi Bakanımız Niyazi Zeybekçi Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerden bir alkış istiyorum. Çok şükür. Dedik ya Denizli büyük şehir olacak. Büyük şehirle beraber Denizli'de hizmetler büyüyecek dedik. Büyük şehirde o büyüyen hizmetlerden birisi de bu kayak merkezidir. otuz Mart'ta devraldığımız bu Bozdağ Kayak Merkezi'ni işte üç tane mekanik sistemi inşa ettik ve bugün ilk defa, bugün ilk defa kullanımını sunuyoruz. İnşallah daha yapacak çok işimiz var. Burada günübirlik sosyal tesisler yapacağız. Oturup çay içebilecek, yemek yenebilecek alanlar yapacağız. Bunu da bu yaz inşallah hava iklim müsait olduğunda bu yaz yapacağız. Ve önümüzdeki iki bin on beş aralığında Bozdağ Kayak Merkezi tüm vatandaşlarımıza, ülkemizin hangi şehrinden gelirse gelsin burada hizmet vermeye hazır hale gelecek. İnşallah her geçen yıl Bozdağ Kayak Merkezi hak ettiği yere ulaşacak. Uludağ gibi, Kartalkaya gibi artık Türkiye'nin gündeminde Denizli Bozdağ olacak. Ben bu duygularla inşallah yarınımız daha iyi olsun. Bu Bozdağ'ımız inşallah insanımıza güzellikler getirsin. Çocuklarımız artık kayak öğrensin. Bizler öğrenemedik. İnşallah gençler o kayak yapmanın zevkini, o sporu inşallah edinsinler.
İnşallah turizmimize en büyük katkıyı sağlasın. Başta Nikferimiz olmak üzere Tavas'ımıza, Denizli'mize, ekonomimize inşallah çok olumlu katkılar katsın istiyoruz. Derdimiz budur. İnşallah Denizli'nin yarını daha iyi olacak. Büyüyen Denizli, büyüyen yatırımlarla inşallah hak ettiği yere ulaşacak ve bunu hep beraber sağlayacağız. Valimizle, milletvekilimizle, bakanımızla, belediye başkanlarımızla, muhtarlarımızla, bu el ele, kol kola vatandaşlarımızla birlikte inşallah o hedefe yürümeye devam edeceğiz. İnşallah birçok güzelliklerde bir araya gelmek üzere diyorum. Tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Karın keyfini çıkarın, güzelliğini, tadını çıkarın diyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Saygılar sunuyorum.